Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bu gördüğünüz çok istediğim inci setini açıyoruz. Evet arkadaşlar, bunu annem, babam hiçbiriniz bilmiyor. Tek ben biliyorum. O yüzden size bunu kısaca tanıtayım.
Arkadaşlar görüyor musunuz? Biz bilmiyormuşuz. Siz de bilmiyormuşsunuz ama ASELMİNA bunu biliyormuş. Hadi bakalım.
Ama biz gerçekten de bilmiyoruz. Sen onu oyuncak zannediyordun.
Evet. Evet, ben biraz önce oyuncak diyordum arkadaşlar.
<laughs>
Bu kolyeymiş. Ben bilmiyordum tabii. ASELMİNA şimdi bize kısa bir tanıtım yapsın. Daha sonra biz bu kolyeyi ASELMİNA ile birlikte açalım. Olur mu? Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, şu gördüğünüz şeyi görüyor musunuz? Bu bizim kolyemiz olacak.
Kolyesi. Hı hı.
Size böyle midyeyi falan göstermek için şurada bir bölmesi var, açalım. <coughs>
ASELMİNA biraz hasta arkadaşlar. Sesi de o yüzden farklı. Ama dayanamadık. Size video çekmek istedik bu kolyeyi.
ASELMİNA bu kolyeyi çok istiyordu arkadaşlar. Geçen gün almak nasip olmadı.
Annem de bana tabii sipariş etti.
Evet. Aç bakalım, aç bakalım. Çok merak ettik.
Dur tanıtalım.
Aa, kelebekli mi?
Yok anne.
Şu üstündeki kelebek değil mi?
Yok, o kelebek değil, o midye.
ASELMİNA neymiş bu ya?
Yok, şekil olarak dedim.
Evet, kelebek.
Kart. Hı hı.
ASELMİNA şimdi bak, ben şeyi merak ediyorum.
Ben size bunu tanıtayım arkadaşlar.
ASELMİNA ben şeyi merak ediyorum şimdi bak. Bu midyenin içindeki kolyenin şeklini biliyor musun? Belli mi? Yoksa bize sürpriz mi olacak?
Midyenin içinde inci var.
İnci mi var?
Yani midye değil aslında. İnciler neyin içinden çıkıyor?
İstiridye.
İstiridyenin içinden çıkıyor.
Aynısı içinde var işte. Açıp
Baba bak.
Ne olduğunu biliyoruz.
çıkaracaksınız.
Yani şey var. İnci var.
Evet.
İstiridyenin içinde inci var.
Ama şu renklerden hangisi çıkacağını bilmiyoruz.
Bize sürpriz mi olacak? O zaman hepimize sürpriz mi olacak?
Hadi o zaman açın.
Hadi bakalım.
Hı hı.
Arkadaşlar ben size bunu tanıtayım. Burada böyle kolye var. Burada da midye olacak. İçinden çıkarıp bu kolyede takacağız.
Hadi çıkart artık.
Hadi bakalım çıkartalım artık. Ben açayım mı, yardımcı olayım mı sana kızım?
Açabiliyorum baba.
Arkadaşlar ben kutuyu kesmeyi düşünüyordum. ASELMİNA açmanın formülünü biliyormuş.
Şöyle koyalım sonra bakalım.
O yüzden mi bıçak var önünüzde?
Evet aşkım, o yüzden elime bıçak aldım. Hadi böyle keseyim, biçeyim, kırayım diye.
Hayır anne, o yüzden yok. Bak şuradaki midyeyi açmak için.
Hmm.
Kolyemiz bu o zaman.
Evet, ben size şöyle kolyemi göstereyim. Babam da midyeyi inceliyor.
Ya eldiven falan var mıydı bizde? Ben açarken çok huylanırım bununla ya.
Yok baba ya.
Sen çıkartabilir misin?
Çıkar.
Su içinde su var. Dikkatli açın.
Anne bak bak.
Önce o karton alın üstündeki kelebekli kartonu. Hı hı.
Arkadaşlar bakın şöyle.
Evet, çok güzel. Şöyle bir dakika bir bakabilir miyim?
Gümüş.
Üzerinde ne yazıyor çok merak ediyorum.
Şu şekilde arkadaşlar.
İngilizce baba.
Tamam. Your special, always kind.
Hmm.
İngiliz.
Sağlık, mutluluk, Aşk.
Babacık. Baba Minacığım, dikkatli aç, elini kesebilirsin. Aman.
Evet. Ben açayım mı?
Aman aman aman.
Midyemizi alacağım.
ASELMİNA ben açayım mı? Ben açayım mı?
Tamam açtı. Hayır babası ver,
Baba
Sen mi
ASELMİNA açsın.
açtı.
alacaksın?
Hı hı.
Hadi bakalım sen al o zaman.
Çok dikkatli al. Kenarları ellerini sürme.
Neden ki?
Elini kesebilir. Kenarları şeydir.
Kesmez.
Acaba deniz suyuyla falan mı yaptılar bunu? Yoksa kendileri mi yaptılar? Yapay bir su mu?
Kendileri yapmadılar.
Dur, dur kızım.
Baban çıkarsın
Baba ben alamıyorum.
Ben çıkartayım istersen, bak
istersen.
Ya arkadaşlar çok huylandım.
dökmeyelim. Niye huylanıyorsun ya? Sen her türlü deniz yaratığını denizden çıkartan birisin.
Bıçakla destek alın. Kenardan kaldırın.
Çok mantıklı.
Baba dikkat et, midyeye zarar verme.
Ya kızım o kadar büyük bir midye koymuşlar ki, tamam mı?
Arkadaşlar bu arada bu midyeler canlı.
Çıkmıyor ya.
Baba dikkat et, o canlı.
Durun, durun, durun. Tamam.
Baba. Arkadaşlar çıkardım.
<laughs> Evet.
Şöyle.
Tekrar mı girdi?
Yok çıkardım.
<laughs> Tamam.
Şöyle midyemiz.
Hı hı. Bakalım.
Arkadaşlar baya baya canlı böyle şey, kutunun üzerine tutar mısın aşkım?
Bir bakabilir miyiz tekrar? Hmm.
Şey yapmasın ASELMİNA.
Canlı ya. Arkadaşlar bu arada bu gerçek canlı çünkü suyun içinden çıkıyor.
Hı hı.
ASELMİNA bakabilir miyim ya? Şimdi bunu açacak mıyız bunu?
Evet açacağız şu bıçakla baba.
Dur bakalım.
Bu yüzden bıçak getirdim arkadaşlar.
Bıçağı bana bırak istersen. Baya baya canlı bir midye.
Evet bayağı bayağı.
Aşkım bu ay, istiridye değil ya, midye bu bildiğin ya.
Hayır istiridye.
Ne ASELMİNA?
İstiridye.
<laughs>
Midye değil baba. Anne midye de böyle.
Biraz midyeyi açar gibi kaydır.
Hayır baba öyle yapmayacağım.
Öyle olacak kızım, başka türlü olmaz.
Canlılar öyle açılmazlar.
Hayır hayır böyle açılacak ya işte, bak annen doğru söylüyor.
Onu bıçakla açacağım. Da bu.
Üstüne okuyun bakın ne diyor.
Açtı açtı. Arkadaşlar babam açtı.
Hı hı. Babacık çok içine girme. Kıvır bıçağı.
Baba canlıya zarar veriyorsun şu an.
Kıvır kıvır kıvır. Kapağı atsın.
Tamam da kızım ne yapayım, elimi mi kessin ya?
Aa!
Bence bu yapay bir şey, gerçek bir şey mi?
Hayır gerçek baba.
Gerçekten mi? Ya o zaman
Ben de yapay olduğunu düşünüyorum.
Belki içinde yok inci.
evet arkadaşlar.
Ben yapay olduğunu düşünüyorum ama.
Hayır gerçek anne.
Şimdi göreceğiz.
Ben bunun nasıl yapıldığıyla alakalı bir video izlemiştim. Nehirlerden topluyorlar.
Nehirlerden mi topluyorlar?
Evet. Bu başka bir ülkede üretilmiş arkadaşlar.
Ama gerçek ya, canlı sanki aşkım.
Evet canlı içinde et var.
Çok kötü yaptınız ama. Diğer tarafa da uğrar mısın? Hep aynı yerde zorladın.
Açtı.
Diğer tarafa geçsene.
Çıktı arkadaşlar.
Açtım bir saniye.
Açtı.
Açıldı. Ama bildiğin canlı midye bu ya.
Midye.
Midyelere haksızlık bence.
İstiridye. Baba içinde bıçakla del içindeki eti.
Evet arkadaşlar, şimdi ne çıkacak?
Ha baba inci şurada.
Nerede?
Şuraya girmiş. Orada dolaşıyorlar.
Evet arkadaşlar, inci var mı acaba?
İnci etin içinde. İnciyi etten çıkaracağım baba.
Çok iğrenç ya. <laughs> Aselmina, Aselmina. Aselmina. Bunun içine inci koymayı unutmuşlar bence. Ne diyorsun?
Hayır baba, etin içinde.
Kızım yok işte inci bunun içinde.
İşte onun içinde baba. Ne?
Güzel kızım.
Elinle mıncıklar mısın?
Yok ya.
Nasıl yok?
Evet.
Gerçekten mi?
Evet arkadaşlar, buna inci koymamışlar.
Harbi mi yok? İnci yok. Arkadaşlar inci çıkmadı içinden.
Arkadaşlar. İnci koymamışlar bunun içine.
İnci yok. İnci çıkmadı.
Üzülme, niye üzülüyorsun?
Baba.
Bunun içinde alınılmaz ki. Bakacağız, dur bakalım, şunların içinde olabilir.
İnci yok içinde.
Evet ama içine inci koymamışlar.
Ha baba, onun içinde. İnci. İnci bulduk.
Bunda da inci yok. İnanamıyorum arkadaşlar.
İnci çıkmadı.
İnanamıyorum. İnci çıkmadı bunun içinden.
Yok mu cidden?
Evet.
Evet. Cidden yok arkadaşlar.
İade edelim bence bunu. Ne diyorsunuz? Arkadaşlar maalesef inci çıkmadı midyenin içinden. Ya da şuralara sıkıştı mı? Dur bakalım. Tamam, bir bakalım. Arkadaşlar tam bir hayal kırıklığı yaşıyoruz.
Yok.
ASELMİNA bunu çok istiyordu. Bu kolyeyi çok istiyordu. En çok da inci için istiyordu.
Arkadaşlar eğer çıkmazsa biz de yenisini alırız.
Evet. Maalesef.
Çıkmadı.
Evet arkadaşlar, inci kolyemizin içinden, istiridyenin içinden inci çıkmadı. Aa, ASELMİNA. Hayallerimiz yıkıldı mı? Hayır. Sabırlı olacağız. Yenisini alacağız. Ve tekrar arkadaşlara bir video atacağız. Olur mu? Arkadaşlar biz ASELMİNA'yla yeniden alacağız bunu. Tekrar çekeceğiz. Hatta bu videonun devamında çekeceğiz. O zaman ne yapalım? Bir sonraki videoda görüşelim mi arkadaşlarla?
Evet.
Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Ama biz bunu sonra söyleyelim mi? İkinci part 2'yi çektikten sonra söyleyelim, olur mu?
Tamam.
Arkadaşlar bunu sonlandıralım.
Bence bunu sonlandıralım.
İkinci midye geldikten sonra tekrardan videomuza devam ederiz.
Başka bir inci alınca
Görüşürüz arkadaşlar.
görüşürüz.